Pandeminin Türk toplumuna etkisi AK Parti'nin yaptırdığı araştırmayla ortaya çıktı. Araştırma sonuçlarına göre her iki kişiden birinin yakını virüse yakalandı. Salgının başında bir yıl içinde kurtuluruz diyenler şimdi daha karamsar.
Ben pandemi başladığında Erasmus'taydım, Budapeşte'deydim. Bir haftada herhalde geçer okula devam ederiz diye düşündük. İki ay, üç ay yaz dönemi girince artık geçmeyeceğini anladık hep beraber.
Başladığında çabuk biter diye düşünüyorduk ama zaman geçtikçe çabuk bitmeyeceğini anladık. Yani aşı vesaire ortaya çıksa da hemen şunlardan kurtulamayacağımızın farkındayız yani.
Koronavirüs salgını alışkanlıkların yanı sıra beklentileri de değiştirdi. Salgından kısa sürede kurtuluruz inancı yerini karamsarlığa bıraktı. Mayıs'ta bir yıl içerisinde normal yaşama döneriz diyenlerin oranı yüzde altmış dört iken yüzde yirmi dörde geriledi.
Şu anda bitmez gibi geliyor. Maskelerden kurtulamayız gibi geliyor. En az bir buçuk iki sene ben böyle maskeyle e, dolaşacağımıza inanıyorum. E, zaten mesela eski filmleri falan seyredince insan bir garip oluyor. Nasıl bir arada duruyorlar, nasıl şey yapıyorlar, bir garip geliyor artık. Çok çabuk alışıyoruz her şeye.
İlk dönem için ben en başta direkt biteceğini düşünüyordum. İlk Şubat, Mart aylarında başladığında Haziran gibi biter diyordum. Ama beklediğimiz gibi olmadı maalesef. Şimdi de umutluyum.
İnsanlar bu şekilde tedbirsiz şekilde davranmaya devam ederse bence çok zor gibi görünüyor.
Pandeminin fotoğrafını çeken araştırmayı AK Parti yaptırdı. Araştırmaya göre her iki kişiden birinin yakını virüse yakalandı.
Ben kendim yakalandım. Yani kolay atlattım diyebilirim ben.
Etrafınızda çok duydunuz mu?
Etrafımda duydum, evet. Yani iş arkadaşlarımdan özellikle çok duydum.
Tabii tabii tabii. Benim bir büyük kardeşim, eniştem bu hastalıktan vefat etti.
Hastalık şehir dışındaki tanıdıklarda oldu. Burada olmadı.
Yapılan araştırmada kısıtlama döneminde en çok neden dışarıdasınız soruldu vatandaşlara. Geçtiğimiz sene yüzde on sekizi iş için demişti. Ama bu senenin başına geldiğimizde bu oran yüzde otuz beşe yükseldi. En çok dışarı ne için çıkıyorsunuz?
Ee, işimiz için, onun dışında alışveriş için.
İhtiyaçlarımı karşılamak için ve hava almak, yani insani ihtiyaçlarımı karşılamak için hem de fiziki ihtiyaçlarımı karşılamak için.
Sanırım yürüyüş yapmak için çıktım.
Salgın alışveriş alışkanlıklarını da değiştirdi. iki milyon kişi gıda alışverişini internetten yaptı. Salgının başlangıcına göre semt pazarlarına gidenlerin sayısı da arttı.
İnternetten bizim çok bir şeyimiz olmadı.
Daha çok internet üzerinden yapıyorum ben. Eskiden de yapıyordum ama bir miktar daha arttı. Yani her şeyi ben internetten alıyorum ya.
Online alışverişimiz de daha çok arttı pandemi öncesine göre.
Kişilerin uykusuzluk ve baş ağrılarında da artış görüldü. Toplumun beşte biri sürekli baş ağrısından şikayet etti. Aynı dönemde uykusuzluktan şikayet edenlerin sayısı da bir hayli arttı.